Öldüm ya.
Kafanı kaldırma Savaş DOĞANER.
Bu tarafa sıkmayın.
3 saniye içinde herkes engelden çıkıyor. 3,
Allah be.
Savaş Doğan'a üç tane kalkamaz.
2, 1.
Bravo Doğanlar. Ne güzel görünüyor.
Herkes yer değişecek.
Vur lan şunu vur vur vur.
Ali çık oradan Ali.
Muammerlere bak.
Ateş kes. Ateş kes. Biten vurulan geliyor. Tamam abi. Daha fazla.
Kim kaldı?
Kolundan vurulmuş Berat.
Mermi mi bitti? Ali kaldı. Tamam lan yapma.
Aa fotoğraf çekildik dersen gerek yok buna.
Kimi vurdum az önce? Üç sefer vurdum seni.
Seninki bir şey var mı ya?
Hepsini sana değdi.
Ver o zaman.
Sert sert.
Hadi Aliş. Bir de orada var aydın mı?
Aydın burada ya.
Günay varmış.
Mi kaldı?
Orada iki, üç.
İki orada iki üç burada.
Ali bitti mi?
Ben desem bitti mi?
Yok var var oyna otur.
Silahını alamıyoruz mu ya?
Aliş geçin mi yerine Aliş?
Bırak çocuk oynasın.
Oynasın ama doğru söylüyor çocuk.
Oynasın bırak ya yener.
Gazları indirelim.
Kardeş bunları çıkartabiliyor muyuz ya?
Aliş vurursan da sık hepsini Savaş abine.
3, 2, 1,
Perişan olduk amına.
Ben çıktım.
Oyun. Abi çıkarmayalım orada çıkaralım. Ya elinize alabilirsiniz de sıkıntı yok.
Kaçacağım
Abi ya.
Herkes saklanıyor şu an. Çıkın kafanıza göre oynayın. <laughs>
Herkes kendi eşyalarıyla beraber gelirse.
Ali sık kenardan Ali.
Ali kamyonda.
Bak sağ, sağ çaprazında var Ali.
Lan sıkın lan. Ali kalk sık vurursan ne olacak sık.
Korkak Ali.
Sağ çaprazına sık. Sağ çaprazına Ali.
Aha burada burada Pınar.
Solunda.
Ali burada Ali bak bizim önümüzde kafanı çıkarma.
Lan Ali sen sıkma bize gelir.
Ali dedim küçük çocuk mu?
Lan Savaş abi çocuğa dikkat et.
Yok lan kamyona sıkıyorum kamyona.
Kafasına geliyor.
Yok yok kamyona sıkıyorum.
Pınar gel gel korkma gel.
Mermileri bitti onların.
Ateş kes.
Pınar abla.
Ya alarak.
Vuramadı.
Silahları oradan mı bırakıyoruz?
Gene vuramadı.
Alacağız alacağız.
Vuramadı. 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 Vuramadı.
Vuramaz vuramaz.
Vuramadı. Vuramadı.
Bitti abi.
Bitti.